Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm bu arada. Şimdi bugünkü konumuz yine bir kıssayla devam edeceğiz inşallah. Şeytanın ölümüyle alakalı. Tabi şu ayette belirtildiği üzere Bismillahirrahmanirrahim İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetinde belirtildiği üzere dünya üzerinde yaratılmış bütün varlıkların, ben geniş olarak açıklayayım. Dünya üreti üzerinde yaratılmış melekler de dahil, insanlar da dahil, cinler de dahil. Her nefis bir gün ölümü tadacak ve bize tekrar geri döndürülecektir. Ve Allah Hazretleri tek kalacaktır. Ölüm yaratılmış ve herkesi bekliyor şu an. Melekler de dahil arkadaşlar. Yani ölüm azabını, sekareti herkes tadacaktır. Ve devam edelim. Şeytan da bunlardan biridir tabi. Tabi Allah ondan sonra tekrar herkese hayat verecektir. Hayat deniziyle alakalı. Biliyorsunuz beyaz bir hayat denizi vardır. Suyu meniye benzer. Sonra bir yağmur yağacaktır toprak üzerine hayat denizinden. Meni kıvamındadır ve insanlar oldukları topraklardan tekrar, tekrar, tekrar dirileceklerdir. Ve devam edelim. Ondan sonra her şey başlayacaktır yeniden. Söylediğim üzere şeytan da bunlardan biridir, öleceklerden biridir. Herkes gibi. Nasıl ölmüştür onu anlatalım. Bir gün Azrail aleyhisselam herkesin canını aldıktan sonra bir kendi bir de şeytan kalmıştır. Şeytanın peşine düşer. Şeytanın peşine düşer öldürmek için. Allah Hazretleri emreder. Der ki git der, onun da canını al. Şeytanın peşine düşer. Oraya kaçar, buraya kaçar, şunu yapar, bunu yapar. Şeytan bir türlü yakalanmaz Azrail'e tabi. Neticede ateşten yaratılmış bir enerji. Tam Azrail yakalayacağı zaman kayıplara karışır, yok olur. Neyse Azrail aleyhisselam Allah Hazretleri'nin katına çıkar. Ya Rabbi der, ben bunu yakalayamıyorum. Kaçıyor devamlı benden. Allah Zülcelal Hazretleri de azı dişinin bir tanesi bir dağ büyüklüğünde olan ve yetmiş bin tane kafası olan, yetmiş bin tane kafası olan köpeklerden, cehennem köpeklerinden, zebanilerinden git, yetmiş bin tane al ve peşine düş, onlarla yakala der. Azrail aleyhisselam gider, yetmiş bin kafalı yetmiş bin tane köpek alır ve şeytanın peşine başlar koşturmaya. Tam yakalayacağı zaman bir yerde kıstırır.
Şeytan bu sefer toprağa karışır, yok olur. Toprağın içerisine karışır, yok olur, yakalayamaz. Bir daha gider Allah Zülcelal Hazretleri der git bir yetmiş bin tane daha al köpekten, zebani köpeklerinden ve peşine düş. Tekrarında tekrar koşturur, oraya kaçar, buraya kaçar. Allem eder, kullem eder, bu sefer havaya karışır, yok olur. Aciz kalan Azrail aynı işlemi bir daha yapar, gider tekrar köpek alır yetmiş bin tane zebani köpeklerinden. Bir daha gelir. Bu sefer şeytan suya karışır, yine yok olur. Yine becerir kaçmayı ondan. Tabi Azrail devam eder, yine Allah Hazretleri'nin katına gelir. En sonda şeytan kaçar, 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 bitkin düşen şeytan çok yorulur. Çok yorulur. Bir tane tepenin olduğu yerde ya da bir düzlük alanda, toprakta secde eder vaziyette gibi nefes nefese kalmıştır. Yorulan ve takatsız kalan insanlar nasıl hani dizleri toprağa değer, elleri toprağa değer, nefes nefese kalır ya hani. Aynı şekil şeytan da nefes nefese kalmıştır. Tam o esnasında Azrail etrafını sarmış, o mahşeri kalabalıkta herkes şeytanı izliyor. O köpekler, o zebaniler işte neyse. Yanındaki melekler. Herkes, herkes onu izliyor. Cehennem meleklerinden bahsediyorum. Yani zebanilerden bahsediyorum. Herkes onu izliyor iken Azrail gülmeye başlar. Kıs kıs güler. Şeytan der ki neden gülüyorsun? Yapacağın işi yap, sonlandır ve canımı al. Azrail der ki ben ona gülmüyorum. Ya şeytan ya lain, sen vakti zamanında Hazreti Allah Zülcelal Hazretleri sen Adem'e secde etmemiştin, hatırlıyor musun? Seni şeytan yapan, senin lanete uğramana vesile olan Hazreti Adem'in şu an mezarının önünde secde vaziyetindesin, secde halindesin, farkında mısın der. Şeytan canından ziyade hala gururuna yenik düşer. Ne kadar kibirli olduğuna bakın. Eyvah der. O esnada tabi Azrail aleyhisselam kırbacıyla paramparça eder, canını alır, kabzeder. Sonra da Allah Zülcelal Hazretleri kalmış olan bütün meleklerin ve Azrail'e de canlarını aldıktan sonra, Azrail emrettikten sonra Azrail tek kalır. Orada bir yanlışı düzeltelim. Azrail tek kalır ve Azrail'e der ki ya Azrail der, sıra kendi canını almakta sıra der. Yani herkesin canını aldın, bir sen kaldın, bir ben kaldım. Şimdi sen de canını, kendi canını kendin alacaksın. Azrail de orada der ki ya Rabbi der, gerçekten çok zor bir şeymiş. Gerçekten ölüm acısı çok zormuş. Allah zaman içerisinde zaman yaratır.
Biz öyle bir dakika, bir saniye içinde gitti işte ne güzel kurtuldu dediğimiz olayda o bir saniyeyi Allah Hazretleri o insanın, kişilerin ameline göre daraltabilir ve genişletebilir ve daraltabilir. Bu çok önemli. Hani hiçbir zaman diyemiyoruz o yüzden. Yine şeytanın ölümünü bir kısayla anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Umarım yararlı olmuşuzdur. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.